Kahaan Hum Kahaan Tum. Kanal 7'nin yeni Hint dizisi. Türkiye'de Neredeydik Neredeyiz ismiyle yayınlanacak. Neredeydik Neredeyiz Hint dizisinin baştan sona özeti, finalde neler olacak? Oyuncu kadrosu. Hint dizisi Kahaan Hum Kahaan Tum Star Plus'ta 17 Haziran 2019 ile 14 Mart 2020 tarihleri arasında yayınlandı. Türü romantik dram. Yönetmeni Samir Kulkarni. Başrol oyuncuları Karan Grover ve Dipika Kakar. Bölüm sayısı 198. Neredeydik Neredeyiz Hint dizisinin konusu yani baştan sona özeti. Doktor Rohit Sippy başarılı bir kardiyologtur. Sakin ve pratik, mantıklı biridir. Sonakshi Rastogi, popüler bir televizyon oyuncusudur. Cıvıl cıvıl ve canlı biridir. Kendilerini kendi mesleklerine adamış ikilinin sıkıntılı geçmişi ve kırık kalpleri vardır. 4 yıldır komada olan kız arkadaşı Raima'nın durumundan Rohit kendisini sorumlu tutar. Sonakshi ise karaktersiz erkek arkadaşı Karan tarafından ihanete uğrar. İkili birbirini notlar aracılığı ile tanır. Bir nevi mektuplaşırlar. Birbirlerine destek olur ve bir dostluk bağı kurarlar. Zamanla Sonakshi Rohit'e aşık olur. Kendisini suçlu gören Rohit, Raima'nın anılarından uzaklaşamaz. Sonakshi'ye aşık olmayı reddeder. Ama daha fazla duygularına engel olamaz. Sonakshi'ye aşık olduğunu kabul eder. Komada olan Raima ise 4 yıl sonra komadan uyanır. Rohit'in kendisi komadayken Sonakshi ile gönül bağı kurmasına çok sinirlenir. Rohit'i suçlar. Daha sonra ise ikilinin aşkını kabul eder ve Rohit'in geçmişinde kalmayı kabul eder. Suçluluk duygusundan kurtulmuş olan Rohit ve Sonakshi evlenir. Sonakshi, Rohit'in babası Naren Sippy ile arasının iyi olmadığını fark eder. Sürpriz gelişme ise Rohit ve Sonakshi'nin kardeşleri arasında yaşanır. Rohit'in erkek kardeşi Rohan ile Sonakshi'nin kız kardeşi Pari arasında bir ilişki başlar. Ama Rohan zaten evlidir ve eşi Tanya hamiledir. Tanya eşi Rohan ile Pari arasındaki ilişkiyi fark eder ve bunu ortaya çıkarır.
Rohit'in babası Naren tüm mal varlığını Vina ve Pooja'ya devretmek istediğini açıklar. Vina, Naren'in ikinci eşi. Pooja da onun başkasından olma kızıdır. Ama Naren'in erkek kardeşi Yash Kapoor'un eşi Doktor Nishi Sippy tüm mal varlığını kendisine ister. Naren'i öldürmeye çalışır ve bunun için de Sonakshi'yi suçlar. Sonakshi'nin kız kardeşi Pari, Rohit'in erkek kardeşi Rohan'dan ayrılmak ister ama Rohan buna izin vermez. Rohan'ın eşi Tanya ise düşük yapar. Rohit, Nishi'nin neler yaptığını öğrenir ama Nishi Rohit'i tehdit eder ve Sonakshi'den boşanmasını ister. Rohit çaresizdir. Sonakshi'den ayrılmayı kabul eder. Sonakshi ise Rohit'in kendisine ihanet ettiğine inanmaya başlar ve aşka olan inancını yitirir. Rohit ile olan bütün fotoğraflarını yakar. Rohit kendisini alkole verir. Kalbi kırık ve üzgündür. Aradan 4 ay geçer. Sonakshi işini kaybediyor ve iş arıyor. Rohit ise ailesinin yanından ayrılıyor. Nishi tüm mal varlığını almayı başarmıştır. Hastaneden taburcu olan Naren tekerlekli sandalyede oturuyordur. Naren, Sonakshi ile görüştükten sonra ise iyileşmeye başlar. Sonakshi'nin kardeşi Pari, Rohan'dan hamiledir. Çocuğunun geleceğini güvence altına almak için Rohan'ı hayatına geri döndürme planları yapar. Sonakshi ise Pari'ye bu yaptığının yanlış olduğunu söyler ve kız kardeşini azarlar. Rohit bir şekilde süper virüsten etkilenir. Bu virüsü ona nasıl bulaştığını ortaya çıkarmaya çalışan Sonakshi gerçeği bulur. Rohit ve Sonakshi tekrar bir araya gelir. Nishi'yi ifşa ederler ve Nishi tutuklanır. Naren'in eşi Vina, Rohan'ı evden atar. Naren'in küçük kardeşi Akash, Deepa ile evlenirken Rohit de Sonakshi ile yeniden evlenir. Burada dizi biter. Yani finalde Rohit ile Sonakshi evleniyor. Dizi mutlu son ile bitiyor. Gelelim Neredeydik Neredeyiz Hint dizisinin oyuncularına.